Selam arkadaşlar, herkese tekrar birlikteyiz. Bugün çok az bir paket var. Şöyle bir şey yapacağım. Bir hatada aldığım için birkaç tane video çekmiştim ama onları birleştiremedim. Onun için PlayStation'a kaydetmiştim. Onları da küçük bir klip yaptım. Onları da birlikte yani yeniden açıyormuşuz gibi sizle paylaşmak istiyorum. Çünkü çok efsane bir futbolcu var. Çok büyük bir şans var diyeyim aslında. Efsane futbolcu da oyunda belki çok iyi olmayabilir ama çok da güzel bir paketten geldi. Onu da göstermek istiyorum. Şimdi canlı olan kısmını şöyle başlayayım. İki tane çok küçük paketimiz var. Artı 82 var. Bir tane yapılabiliyor. Bu yeni promosyonla birlikte gelen şeylerden birisi. Markette de promosyonlar oluyor. İşte bir tane alana bir tane hediye gibi de olacak. Ultimate paketler. Onu da bilginiz olsun. O da yakın sürede olur. Markette onun için bir çöküş var şu an. Market bayağı bir Ronaldo'lar işte 700'lere düştü milyonlardan. Mbappe falan 600 civarında. Bayağı sıkıntılı şeyler var. Bu arada Trap, oh. Neyse abi yeter, Trap'ı da vermiştim. Keşke bir daha verseydim. Neyse şöyle 83 ratingi de açalım. Şansımıza gelmedi güzel bir şey. Yani çok da büyük bir etkinlik yok şu an. Büyük ihtimalle Perşembe, Cuma günü gibi olur. Onu yapana kadar şöyle size videoyu hazırlayayım. Ona da birlikte bir bakmak istiyorum açık söylemek gerekirse. Çünkü güzel. Şöyle bir birlikte bakalım. Küçük nadir açıyoruz. Bunu nereden yaptığımı hatırlamıyorum ama satılabilir olduğu için büyük ihtimalle bir görev yapmıştım. Bir kadro kurma görevi bir tane takımın. Fransız 86 ratingli satılabilir paketten. Bu Ajorque midir artık? Jorque midir? Fransız arkadaş geliyor. Bunu da bir 58 bin altına sattım. Yanında Thiago Silva geliyor. Sergio Roberto falan gibi futbolcular geliyor. Bence bu paket için mükemmel. Thiago Silva'yı da sattım çünkü o da para ediyordu. Sonrasında nadir altın paket açtım. Nadir altın paketimizden de normal bir board geldi. Onu hızlıca İbrahimovic'ti. Onu da normal geçiyoruz. Sonrasında açtığım böyle karışık karışık belli zamanlarda futbolcular vardı. Onlara da baktım. Buradan da bir tane normal altın, pardon sözleşme paketi veriyor. İki tane kesici veriyor. Bunları da kulübe attık. Sonrasında Şöyle bir bakayım. Altın sözleşmeyi geçmiş miyim? Aynen, bu parayla aldım arkadaşlar. Bunun ilk başını çekmemiştim. Son anda çektim. Reguilon geldi. 100K'lık mega paket vardı. Pardon, Jumbo nadir oyuncu paketi vardı. Oradan Reguilon geldi. Satılabilir paket bu. Reguilon'un da şu an piyasa fiyatı 230 civarında. Ben 100K'ya aldım. Yani aslında bunu da satıp bir tane daha açabilirim mantığıyla sonrasında tekrar açtım. Bu çünkü güzel bir şanstı benim için. Reguilon'u sattıktan sonra da, yani şu an satmadım da bir if yani şey 2 puan daha artsın, ondan sonra bakacağım. Bir de yanında Sirigu, Hakimi gibi futbolcular geldi. Bu da işte 230 civarında. Çok fazla artacağını zannetmiyorum artı 2 alsa da, ama yine hiçbir şekilde zararda değiliz. En azından böyle bir şeyi var, güzelliği var bu kartın. Sonrasında biraz daha işte gaza geldik. Şey çektim. İki tane daha paket açtım. Onları da şimdi göreceğiz. 100K'lık paketler açtım. Hazır dedim, böyle bir şey çıkarttık. Devam edeyim. 3 tane vardı zaten. Açalım. Bu da Gümüş Yıldızlar paketi arkadaşlar. Şeyde yapıyorsun. Squad Battles maçlarında yaptığınızda size veren paketlerden bir tanesi. Hepsini yaptım. Gümüş oyuncuların 4 tane de artı 75 verdi. Onu açıyorum. Biraz burada dalgınım. Zaten videoda biraz böyle boşluklar göreceksiniz. Walkout'u gördüm. Burada gördüğünüz gibi beyaz ışık geldi ama ben bunu görmedim. İspanya Medo. Ha, Busquets dedim. Sonra yılın ilk Prime Moments ikonu. Ha, çöp mü? Çöp ama Prime Moments ikon açtık. Nadir Mega'dan. Fernando Hierro geldi. Yani büyük ihtimalle dediğim gibi oynatmayacağım ama ne olursa olsun Prime Icon Moments çıkarttık Nadir Mega'dan. En azından bu sene de bir normal paketten bu kartı çıkarttık. Zaten burada bayağı şaşırıyorum. Ben bakmadığım için o ara başka bir şey yapıyordum. Video editliyordum. Gecenin ikisi üçü yayında hani tek bir kart işini açmayacaktım. Sadece öyle içime doğdu herhalde. Bir dedim açayım ya, ne olacak bakalım. Bir baktım ikon gösterdi ben Busquets beklerken. Sonrasında zaten çok da diğerlerinde zaten iyi bir kart yok. Satılamaz olduğu için sıkıntı. Keşke satılabilir olsaydı. O zaman işte bir 700K civarında bir para kazanacaktık bundan. Yani 700 demeyeyim de 650, 670 gibi. Yani şöyle düşünün, 92 reytingli bir Prime Moments ikon 700K bile etmiyor. Yani iki tane avcı var <laughs> gibi şeyler vardı. O da güzel oldu bizim için. Şöyle biraz ilerleteyim. Bunları aldım. Sonrasında açtığım birkaç tane görev var. Yine şey açayım dedim. Para verip yüzlük paket açalım dedik. O ara market ağlıyor yani, çok pahalı. Walkout.
Fransa. Sonrasında Benzema geliyor. Bu da şöyle güzel. Benzema 86-87 bin altın yapıyordu. Bir de yanında şimdi göreceğiz. Real Madrid başlangıç paketi gibi oldu. Yanında bir adet de bize Casemiro verecek. Ve 84'ler var. Bu bayağı iyi bir paketti. Zaten bu paketi satıp 170K elde ettim. Ve yine de bayağı futbolcum da oldu kulüpte. Satılabilir listede de var. Yani 160 hatta 170 buradan 230 da Reguilon desek 400K, ben 300K'ya paket açtım. Elimde futbolcular kaldı ve hala sattığımda kâra geçtim, öyle söyleyeyim. Bir tane daha açacağız birazdan. Ona da şöyle göstereyim. Benzema'yı falan da işte o ortalama şeylere sattık. Sonra dedim ki bir tane daha açalım, hazır gaza geldik. Buradan da çok büyük bir şey gelmedi. Board geldi. Dedim board çok önemli değil. En azından bir bakalım kim var. Hollanda, Meo, Wijnaldum geldi. O da yine pahalı boardlardan diyebileceğimiz kartlardan. Bu en leş paketti. Sonra dedim ki Tolga tamam, senin şansın bitti. Bunu da bir 20K'ya mı 21K'ya mı ne satmıştık. Geri kalan da futbolcular oldu. Hiçbir şekilde zarar yapmadan bitirdik. Sonra şurada artı 83 açayım dedim bir tane. Yine dedim kaydedeyim, ne olur ne olmaz. Walkout olması lazım. Sonra Belçika olması lazım. Sonra SLK ve Eden Hazard. Artı 83'ten Eden Hazard çıkardık. Bu da güzel bir SBC fodder oldu bizim için. Oynatmayacağım için. Sonrasında da var mı bir şey? Artı şey var. 81 duble oyuncu seçimi var. Onu da şöyle bir şekilde yaptım. Zaten basit bir şekilde oluyor. Yani çok rahattı. 5 tane nadir istiyor. Onları da açalım dedim. 2 tane veriyor biliyorsunuz. Bir tanesini açtık. Oyarzabal mıydı? Oyarzabal mıydı? Oyarzabal geldi. Diğerini de dedim açalım bakalım. Bir özel futbolcu belki gelir. Buradan da Pogba geldi. Bence bu da win. Bu şekilde bitirdik. Yani son günlerde işte açtığım paketler ya da yaptığım şeyler bunlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde bir açılış videosu da yapmış olduk. En azından bu son zamanlarda neler yaptım diye küçük bir video yapmak istedim. Canlı yapmaktan yanayım ama böyle küçük küçük paketleri anlık açamayacağım için size bu şekilde göstermek istedim.
Bu arada destekleriniz için teşekkürler. Son zamanlarda like oranları çok fazla oluyor. Bu kanalın dediğim gibi artış sağlamasını, daha iyi yerlere gelmesini istiyorsanız her türlü desteğinizi bekliyorum. Sonuçta bunu ben hem hobi hem de sizlere de etkileşim kurduğum, size de bir şeyler gösterdiğim ya da eğlenceli dakikalar geçirdiğimi düşündüğüm için yapıyorum. Sonuçta bu işten para kazanmıyorum ya da öyle bir niyetim de yok açıkçası. Tamamen benim için bir hobi. Onun için dediğim gibi tekrar destekleriniz için çok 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 teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.